Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu'yu listeleyen bir başka en iyi Japon borsası, Giveaway'i başlattı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelen Shiba haberlerini, yorum ve analizleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Borsa, çekilişle 20 katılımcıya 10.000 Japon yeni değerinde Shiba Inu hediye etme sözü verdi. Japonya merkezli önde gelen bir özel şirket ve kripto borsası olan BitFlyer, bugün platformunda Shiba Inu'yu listeleyeceğini duyurdu. Gelişmeyi anmak için BitFlyer, SHIB jetonlarını piyango tarzı bir eşantiyonda müşterilerine vereceğini söyledi. Borsa, resmi Twitter tanıtıcısından bir tweet ile hareketi duyurdu. Japonca'dan gevşek bir şekilde tercüme edilen tweet, borsanın piyangoda 20 şanslı kişiye 10.000 Japon yeni değerinde Shiba Inu jetonu vereceğini ve toplamda 1500 dolar eşantiyon fiyatına tekabül ettiğini ortaya koydu. Borsa, bugün Shiba Inu'yu listeleyeceğini açıkladı. Listeyi kutlamak için şanslı kazananlara 10.000 Japon yeni, 75 değerinde SHIB vermeyi planlıyorlar. Çekilişe katılmak için katılımcıların 3 basit adımı gerçekleştirmesi bekleniyor. Resmi BitFlyer Twitter hesabını takip edin, gelişmeyi açıklayan tweet'i retweetleyin ve ardından çekilişe katılmak için booster bağlantısını tıklayın. Eşantiyon kampanyası, borsa bugün SHIB'i resmi olarak listeleyene kadar sürecek. Gelişme, Japonya merkezli borsaların SHIB'i desteklemesini talep etmeyi amaçlayan dilekçeler başlatmasıyla tanınan Japon Shiba Inu savunucusu Chegi'nin ısrarlı çağrılarının ardından geldi. Chegi, resmi duyurudan 3 saat önce varlığı listelemesi için bir kez daha BitFlyer'a işaret etmişti. BitFlyer hayata geçirildiğinde, Shiba Inu'yu destekleyen büyüyen Japon borsaları listesine katılacak. Geçen Kasım ayında BitPoint, varlığı listeleyen Japonya merkezli ilk önemli borsa oldu. Ertesi ay, OKCoin Japonya, Chegi'den gelen çağrıların ardından SHIB'i destekleyeceğini ima etti. Kısa bir süre sonra borsa, varlığı 28 Şubat'ta listeleyeceğini doğruladı. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.